Bir erkeğin sessizliği kimi zaman kadına soğuk gelir, kimi zaman da dayanılmaz bir merak uyandırır. Peki neden bazı kadınlar sessiz ve gizemli erkeklere karşı takıntılı hale gelir? Bu sadece romantik bir çekim değil, psikolojik bir mekanizmanın yansımasıdır. Kadın zihni bir erkeği tam olarak anlayamadığında onu çözme arzusuyla meşgul olmaya başlar. Bu merak zamanla zihinsel bir bağa dönüşür ve işte o an sessizlik bir silaha, gizem ise bir cazibeye dönüşür. Kadın psikolojisinde belirsizlik çoğu zaman çekim yaratır. Çünkü kadın duygusal olarak güçlü bir bağ kurarken aynı zamanda zihinsel uyarım da arar. Her şeyi açıkça söyleyen bir erkek kolayca anlaşılır. Ama sessiz kalan erkek kadının zihninde sürekli acaba ne düşünüyor sorusunu uyandırır. Bu soru bir merak değil bir döngüdür. Kadın bu döngüden kolayca çıkamaz. Machiavellian psikolojinin de işaret ettiği gibi kontrol çoğu zaman sessizlikte gizlidir. Bu videoda sessizliğin ve gizemin kadınların bilinçaltında nasıl güçlü bir etki yarattığını derinlemesine inceleyeceğiz. Kadınların bir erkeğin sessizliğine neden bu kadar yoğun tepki verdiğini, bu durumun psikolojik temelini ve ilişkilere yansımasını düşünce akımı perspektifiyle ele alacağız. Çünkü bazen bir kelime değil, söylenmeyen bir cümle çok daha güçlü bir bağ kurar. Hazırsanız sessizliğin kadın zihninde nasıl yankılandığını birlikte keşfedelim. Sessizlik, çoğu erkeğin farkında olmadan kullandığı ama kadın psikolojisinde derin etkiler yaratan güçlü bir silahtır. Kadınlar doğal olarak iletişime, duygusal paylaşım ve açıklığa önem verirler. Ancak karşılarında sessiz kalan bir erkek olduğunda bu durum onları rahatsız etmekten çok içsel bir meraka sürükler. Neden konuşmuyor? Ne düşünüyor? Benden uzak mı yoksa sadece sakin mi? Gibi sorular zihinde dönmeye başlar. Kadın bu cevapları bulmak isterken farkında olmadan erkeğe daha fazla odaklanır. İşte bu noktada sessizlik kontrolü ele geçirir. Sessiz bir erkek, kadın için anlaşılması gereken bir bilmece gibidir. Kadın doğası açıklık ve çözüm arar. Oysa sessizlik belirsizlik yaratır. Bu belirsizlik kadın zihninde bir boşluk oluşturur ve o boşluğu doldurma isteği takıntıya dönüşebilir. Bir kadın sessiz bir erkeğin neden sessiz olduğunu çözmek isterken farkında olmadan onun etrafında duygusal bir döngüye girer. Bu psikolojik durum kadınlarda merakla başlayan bir sürecin zamanla duygusal bağımlılığa dönüşmesine yol açabilir. Sessizliğin etkili olmasının bir başka nedeni de kadının kendi duygularıyla baş başa kalmasına neden olmasıdır.
Bir erkek konuşmadığında kadın kendi iç sesini duymaya başlar. Ben yanlış bir şey mi yaptım? Beni istemiyor mu? Neden geri çekildi? Bu sorular kadının zihinsel enerjisini tamamen erkeğe yönlendirir. Böylece sessizlik aktif bir iletişim haline gelir. Çünkü kadın erkeğin sessizliğini çözmeye çalışırken aslında onunla sürekli bir iletişim kurar. Bu psikolojik dinamik erkeğin güçlü bir enerji yansıtmasına da neden olur. Sessizliğini koruyan erkek kadına doğrudan değil, duygusal olarak ben merkezdeyim mesajını verir. Kadın bu kararlılığı hisseder ve onun yanında kendini test etmek ister. Kadınların gözünde bu tür bir erkek sıradan biri değil, derin bir karaktere sahip biridir. Machiavellian anlamda bu, algı üstünlüğünün bir örneğidir. Ne kadar az konuşursan o kadar çok merak edilirsin. Sonuç olarak sessizlik pasif bir davranış değil, stratejik bir tutumdur. Kadın psikolojisinde sessiz bir erkek genellikle güçlü, dengeli ve duygusal olarak gizemli biri olarak algılanır. Bu durum kadının ilgisini tetikler, zihnini meşgul eder ve duygusal bağ kurma arzusunu artırır. Sessizlik doğru kullanıldığında kelimelerden çok daha derin bir etki yaratır. Kadın için sessiz bir erkek çözülmesi gereken bir sır, erkek içinse kontrolün sessiz biçimidir. Bir kadının zihnini en çok meşgul eden şeylerden biri belirsizliktir. Gizem kadın psikolojisinde doğal bir çekim unsuru yaratır. Çünkü kadın bir erkeği ne kadar az tanıyorsa onun hakkında o kadar çok düşünür. Bu merak duygusu beynin dopamin sistemini harekete geçirir. Yani kadın bir erkeği çözmeye çalışırken aslında zihinsel olarak ödül arayışına girer. Bu durum tıpkı bir bilmeceyi çözmeye çalışmak gibidir. Her yeni tahmin, her küçük ipucu kadına bir heyecan dalgası yaşatır. Sessiz ve gizemli bir erkek bu nedenle kadının zihninde kolay kolay silinmez. Çünkü o çözülmemiş bir duygusal denklem gibidir. Kadınların doğasında merak duygusu, duygusal bağın temelini oluşturur. Kadın ne kadar çok bilgiye sahip olursa o kadar huzur bulur. Ancak gizemli bir erkek bu bilgiyi bilinçli olarak sınırladığında kadının ilgisi azalmaktan çok artar. Çünkü kadın bir şeyi anlayamadığında ondan uzaklaşmaz. Aksine onu anlamak için daha fazla çaba harcar. Bu da erkek için bir avantajdır. Kadının zihnini merakla dolu bir döngüde tutar. Kadın farkında olmadan o erkeği düşünmeye, analiz etmeye ve onun davranışlarını anlamlandırmaya çalışır. Bir erkek gizemli olduğunda kadının gözünde sıradanlıktan çıkar. Çünkü her insanın doğasında farklı olana yönelme eğilimi vardır. Kadınlar tahmin edilemeyen erkekleri çekici bulurlar. Çünkü bu tür erkekler onların duygusal sınırlarını test eder. Kadın gizemli bir erkekle birlikteyken hem uyarılmış hem de tedirgindir.
Bu karışık hisler onu duygusal olarak bağlar. Machiavellian psikolojinin de söylediği gibi bir insanın dikkatini sürdürmenin en etkili yolu onu sürekli olarak tahmin etmeye zorlamaktır. Gizem yalnızca konuşmamakla değil, davranışla da ilgilidir. Kadınlar duygusal enerjiyi sezgisel olarak algılarlar. Bir erkek kendi enerjisini geri çektiğinde, yani fazla açıklama yapmadığında kadın o boşluğu doldurmaya çalışır. Bu noktada sessizlik bir tür duygusal ayna haline gelir. Kadın erkeğin gizemine karşı kendi iç dünyasını yansıtır. Bu nedenle sessiz bir erkek sadece gizemli değil, aynı zamanda derin biri olarak algılanır. Kadın böyle bir erkeği anlamak isterken aslında kendini anlamaya başlar. Kadın erkek ilişkilerinde gizem duygusal gerilimi canlı tutar. Her şeyin açık olduğu bir ilişkide kadın artık merak etmez. Dolayısıyla duygusal bağ zayıflar. Ancak gizemli bir erkek her zaman az konuşur ama dikkatle dinler. Nadir paylaşır ama doğru zamanda konuşur. Bu davranış kadının zihninde benim için özel bir yönünü saklıyor hissi uyandırır. Kadın bu özel alanı keşfetmek için daha çok çabalar. İşte bu çaba zamanla duygusal bir takıntıya dönüşebilir. Birçok kadın gizemli erkekleri zor ulaşılır olarak tanımlar. Bu tanım aslında bir gerçeği yansıtır. Gizemli bir erkek kendi enerjisini kolayca sunmaz. Kadınlar bu tür erkeklerle ilişki kurarken sürekli olarak bir tamamlama arzusu hissederler. Bu arzu kadının duygusal enerjisini diri tutar. Gizemli erkekler kadınlara eksik bir hikayenin kahramanıymış gibi hissettirirler. Kadın bu hikayeyi tamamlamak ister ama erkek bilinçli olarak eksik bırakır. Ve işte bu, duygusal bağı en uzun süre koruyan taktiktir. Sonuç olarak gizem ve merak bir kadının ilgisini sürdürmenin en kalıcı yollarından biridir. Kadın bir erkeği tamamen çözdüğünde ilgisi sönmeye başlar. Ama o erkeğin içinde hala bilinmeyen bir yön varsa o merak hep canlı kalır. Gizem kadının zihninde bir tür bağımlılığa dönüşür. Machiavelli'nin söylediği gibi insanlar anlamadıkları şeylerden korkarlar ama aynı zamanda onlara hayran olurlar. Kadın psikolojisinde gizemli erkek bu iki duyguyu aynı anda uyandırır. Hem korku hem hayranlık. Ve bu karışım kadının zihninde kolay kolay silinmeyen bir etki bırakır. Kadın psikolojisinde belirsizlik hem bir stres kaynağı hem de bir çekim aracıdır. Bir erkek kadına karşı tamamen açık olduğunda kadının zihni hızla doyuma ulaşır. Artık merak edecek, düşünecek veya analiz edecek bir şey kalmaz. Fakat erkek duygularını, niyetini ve düşüncelerini belli ölçüde gizli tuttuğunda kadının zihni aktif kalır. O erkeği çözmek, anlamak, ne düşündüğünü kestirmek kadının bilinçaltında bir göreve dönüşür.
Bu görev tamamlanmadığı sürece kadın zihinsel olarak o erkeğe bağlanır. İşte bu belirsizlik döngüsünün başlangıcıdır. Kadınlar bir erkeğin ilgisini kaybettiklerini düşündüklerinde çoğu zaman içsel bir panik yaşarlar. Bu panik duygusal bağın kopmasından değil, belirsizliğin doğurduğu boşluktan kaynaklanır. Kadın neden değişti, benden uzak mılaştı, bir şey mi saklıyor gibi sorularla kendi içinde bir hikaye yazmaya başlar. Bu düşünme süreci kadının zihninde erkeğe dair bir merak bağı oluşturur. Kadın cevapları buldukça rahatlamak ister. Ancak erkek açıklama yapmadığında döngü devam eder. Kadın bir noktada bu belirsizliği çözmek yerine onun içinde yaşamaya başlar ve bu durum takıntının psikolojik temelidir. Machiavellian psikoloji bu durumu kontrollü belirsizlik olarak tanımlar. Bir kişi ne kadar az bilgi verirse karşısındaki o kadar çok varsayım üretir. Kadın da bu süreçte duygusal enerjisini o erkeğe yönlendirir. Her düşünce, her tahmin, her şüphe aslında bir bağın parçasıdır. Erkek konuşmasa da kadın kendi içinde onunla diyalog kurmaya devam eder. Bu durum erkeğe görünmez bir güç verir. Çünkü kadın erkeği anlamaya çalışırken aslında kendi zihninde onu sürekli var eder. Sessiz erkek bu sayede kadının düşüncelerinde kalıcı hale gelir. Belirsizlik döngüsü kadınların duygusal yoğunlukla bağlantılı bir biçimde yaşadığı bir süreçtir. Kadın ne kadar yoğun hissediyorsa o kadar çok analiz eder. Bir erkek bu yoğunluğu anlamaz ve her şeyi netleştirmeye çalışırsa kadının ilgisi azalır. Oysa erkeğin sakinliği, dinginliği ve açıklama yapmama tavrı kadında merak duygusunu diri tutar. Kadın bu tutumun ardında bir sır, bir mesafe ya da bir içsel güç olduğunu varsayar. Böylece erkek farkında olmadan kadının zihninde özel bir yere yerleşir. Belirsizlik aynı zamanda kadının kendi duygularını sorgulamasına neden olur. Ben gerçekten onu seviyor muyum yoksa sadece merak mı ediyorum sorusu kadının zihninde beliren ilk işarettir. Ancak bu soru bile kadını o erkeğe bağlar. Çünkü merak sevginin öncülüdür. Kadın çözmeye çalıştığı kişiye duygusal olarak bağlanır. Machiavelli'nin dediği gibi insanlar korktukları kadar anlamak istedikleri şeye de bağlanırlar. Kadın için sessiz ve belirsiz bir erkek hem duygusal bir tehdit hem de büyüleyici bir bilmecedir. Bu döngü kadının duygusal enerjisini tamamen ele geçirebilir.
Kadın o erkek hakkında konuşur, düşünür, hayal kurar. Hatta bazen onu rüyasında görür. Çünkü belirsizlik zihnin boşlukları doldurma eğilimini tetikler. Kadın kendi duygularını anlamaya çalışırken bile farkında olmadan erkeği merkeze yerleştirir. Erkek aktif bir şey yapmadan kadının zihninde sürekli olarak meşguliyet yaratır. Bu da onun psikolojik üstünlüğünü pekiştirir. Sonuç olarak kadın zihninde belirsizlik döngüsü bir tür duygusal mıknatıs görevi görür. Kadın belirsizlik içinde kaldıkça merak eder. Merak ettikçe düşünür. Düşündükçe bağ kurar. Sessizlik ve gizem bu döngüyü sürekli besler. Erkek duygusal mesafesini koruyarak kadının ilgisini sürdürür. Bu manipülasyon değil, psikolojik farkındalıktır. Kadın erkek dinamiğinde belirsizlik doğru kullanıldığında çekim gücünü artırır. Çünkü kadınların ilgisini asla sözler değil, gizemli sessizlikler diri tutar. Kadın psikolojisinin en ilginç yanlarından biri, erkeğin sessizliği karşısında kadının zihninin tam tersine daha aktif hale gelmesidir. Erkek konuşmadığında kadın onu anlamak için kendi içinde bir düşünme sürecine girer. Bu düşünme süreci farkında olmadan duygusal bir bağa dönüşür. Kadın sessiz bir erkeği anlamaya çalıştıkça zihninde onunla görünmez bir diyalog kurar. Bu diyalog, kadının hem duygusal hem de zihinsel olarak o erkeğe odaklanmasına neden olur. Sonuçta sessizlik bir tür iletişim biçimine dönüşür. Söylenmeyen her kelime kadının zihninde bir anlam kazanır. Kadınlar doğaları gereği detaylara odaklanır ve duygusal sinyalleri okumakta oldukça yeteneklidir. Ancak sessizlik bu sezgisel okuma becerisini bozar. Kadın artık açık sinyaller alamadığı için kendi zihninde senaryolar üretmeye başlar. Bu senaryolar genellikle neden konuşmuyor, bir şey mi gizliyor, beni önemsiyor mu yoksa unuttu mu gibi sorular etrafında şekillenir. Her senaryo kadının duygusal enerjisini biraz daha o erkeğe yönlendirir. Böylece erkek hiçbir şey söylemeden kadının zihninde merkezi bir konum kazanır. Machiavellian bakış açısına göre gücün bir kısmı kontrol edilemeyen algıdan gelir. Kadın sessiz bir erkeğin ne düşündüğünü bilemediği için onu olduğundan daha derin, daha güçlü ve hatta daha gizemli algılar. Bu kadın zihninde bir idealizasyon süreci başlatır. Kadın sessiz erkeği kendi hayal gücüyle tamamlar. Onu ideal bir figür haline getirir, bazen olduğundan daha duygusal, bazen daha bilge, bazen de daha tehlikeli bir karaktere dönüştürür.
Erkek bu süreçte hiçbir şey yapmaz. Sadece kendi sessizliğini korur. Kadınsa bu sessizliğin anlamını çözmeye çalışırken duygusal olarak o erkeğe bağlanır. Sessizlik aynı zamanda kadının kendi duygularıyla yüzleşmesine neden olur. Çünkü erkek konuşmadığında kadının iç sesi daha gür çıkar. Kendi duygularını, beklentilerini ve korkularını analiz etmeye başlar. Acaba ben fazla mı ilgi gösterdim? Neden uzaklaştı? Yoksa hata mı yaptım gibi sorularla kendi davranışlarını sorgular. Bu da kadının zihinsel enerjisini sürekli o erkek etrafında döndürür. Yani erkeğin sessizliği kadının kendi iç dünyasını o erkek üzerinden anlamlandırmasına neden olur. Bu durum duygusal bir bağı derinleştiren en güçlü psikolojik etkilerden biridir. Sessizliğin bu kadar güçlü olmasının bir diğer nedeni kadının zihninde belirsizlikle anlam arayışını tetiklemesidir. Kadın erkeğin sessizliğini bir mesaj olarak görür. Bir şey var ama söylemiyor. Bu düşünce onu daha dikkatli olmaya ve daha çok düşünmeye iter. Erkekse sessizliğini korudukça kadının zihnindeki gizem büyür. Machiavelli'nin insanlar açıklamalardan değil, gizemlerden etkilenir sözü burada tam anlamıyla kendini gösterir. Kadın açıklama yerine hissetmeyi tercih eder. Bu da onu sessiz erkeklere karşı daha duyarlı hale getirir. Bir erkek her şeyi açıkça anlattığında kadının zihni rahatlar ama ilgisi azalır. Oysa sessiz bir erkek kadının ilgisini sürekli canlı tutar. Çünkü her sessizlik yeni bir anlam taşır. Kadınsı belki kızgın, belki ilgisini kaybetti, belki de sadece sakin biri diye düşündükçe kendi duygularını farklı yönlere çeker. Her bir ihtimal kadının zihinsel enerjisini yeniler. Kadın bu süreçte farkında olmadan duygusal olarak o erkeğin çevresinde dönmeye başlar. Sonuç olarak sessiz erkek kadın için bir gizemden çok daha fazlasıdır. O zihinsel bir meşguliyet kaynağıdır. Kadın sessizliği çözmeye çalışırken hem kendi duygularını hem de o erkeği yeniden tanımlar. Sessizlik iletişimin bir eksikliği değil, stratejik bir formudur. Bir erkek doğru zamanlarda sessiz kaldığında kadının zihninde daha fazla yer eder. Çünkü kadın kelimeleri değil, anlamları hisseder ve bazen hiçbir şey söylememek en güçlü etkiyi yaratır. Bir kadın bir erkeğin sessizliğini anlamlandıramadığında o sessizliği çözme çabasına girer. Bu çaba başta masum bir merak olarak başlasa da zamanla zihinsel bir bağımlılığa dönüşür. Kadın erkeğin ne hissettiğini, neden konuşmadığını ya da neden uzak davrandığını anlamaya çalışırken farkında olmadan sürekli onu düşünür hale gelir. Beyin çözülemeyen durumlardan uzaklaşmak yerine onları çözmeye çalışarak meşgul olur. Bu nedenle kadın sessiz bir erkeğe karşı istemsiz bir şekilde duygusal bir takıntı geliştirebilir.
Bu takıntı fiziksel değil zihinseldir. Kadın o erkeğin sessizliğini doldurmak için kendi düşüncelerini kullanır. Bu süreçte kadın kendi içinde bir hikaye yaratmaya başlar. O hikayede erkek ya derin bir karakterdir, ya gizemli bir geçmişi vardır ya da sadece duygularını saklayan birisidir. Kadın kendi yarattığı bu versiyona bağlanır. Gerçek erkekle değil, kendi zihnindeki imajla ilgilenir. Machiavellian psikoloji bu durumu duygusal yansıma olarak tanımlar. Kadın kendi duygularını erkeğin üzerine yansıtır. Böylece sessiz erkek kadının iç dünyasında güçlü bir figür haline gelir. Kadın onu anlamak yerine kendi duygularını anlamak için ona odaklanır. Bu da bağımlılığı besleyen temel mekanizmadır. Kadının bir erkeğe duygusal olarak takıntılı hale gelmesinin bir diğer nedeni dopamin sisteminin devreye girmesidir. Beyin belirsizlik karşısında sürekli ödül beklentisi üretir. Kadın erkeğin bir gün açıklama yapacağına, ilgisini göstereceğine ya da duygularını paylaşacağına inanır. Bu beklenti gerçekleşmedikçe beyin bir türlü tatmin olamaz ve kadını tekrar aynı döngüye sokar. Bu, kumar oynarken her defasında bir dahaki sefer kazanırım düşüncesine benzerdir. Sessiz erkek farkında olmadan kadının beyninde bu döngüyü tetikler. Her sessizlik yeni bir beklentidir. Her beklenti daha derin bir bağdır. Bu duygusal takıntı kadınların gururuyla da çelişir. Çünkü kadın bir yandan ilgisini kaybetmek istemezken diğer yandan neden bu kadar etkileniyorum diye kendini sorgular. İşte bu içsel çatışma bağımlılığı daha da güçlendirir. Kadın kendi duygularıyla mücadele ederken aslında o erkeğin etrafında dolanmaya devam eder. Bu durum Machiavelli'nin insanlar duygularını bastıramaz, sadece yön değiştirir ilkesine uygundur. Kadın uzaklaşmaya çalıştıkça daha çok bağlanır, unutmaya çalıştıkça daha çok hatırlar. Sessiz ve gizemli erkeklerin kadınların zihninde kalıcı olmasının temel nedeni budur. Onların yarattığı boşluk kadının duygusal enerjisiyle dolmaya başlar. Erkek konuşmadıkça kadın o sessizliğe anlam yükler. Her bakış, her suskunluk, her eksik cümle kadının zihninde büyür. Kadın bu eksikliği tamamlamak için kendi duygularını harcar. Bu da onu daha çok bağlar. Sonuçta erkek hiçbir şey yapmadan kadının zihninde güçlü bir yer edinmiş olur. Ancak bu döngü yalnızca kadının değil, erkeğin de farkındalığını gerektirir. Sessizlik yanlış kullanıldığında ilgisizlik olarak algılanabilir. Buradaki fark stratejik sessizliktir. Machiavellian düşünce, duygusal dengenin tamamen kaybolmamasını öğütler. Erkek sessizliğini korurken zaman zaman kadına küçük ama anlamlı sinyaller vermelidir.
Bu sinyaller kadının ilgisini tazeler ve duygusal takıntıyı kontrollü bir bağa dönüştürür. Sonuçta bir kadının bir erkeğe takıntılı hale gelmesinin ardında gizemden çok boşluk vardır. Kadın o boşluğu doldurmak için çabalar, düşünür, analiz eder ve sonunda o boşlukta kaybolur. Sessiz erkek kadının zihninde sürekli bir varlık haline gelir. Çünkü sessizlik kadının duygularını kendine yönlendirir. Machiavelli'nin öğrettiği gibi gerçek güç duyguları tetikleyip kontrol etmektir. Sessizlik bu gücün en zarif ama en etkili halidir. Sessizlik doğru kullanıldığında yalnızca bir tutum değil, derin bir çekim aracıdır. Kadınlar genellikle duygusal olarak yoğun varlıklardır. Konuşarak, paylaşarak ve anlayarak bağ kurarlar. Fakat bir erkek bu akışın dışında kaldığında, yani konuşmak yerine gözlem yapmayı, açıklamak yerine beklemeyi seçtiğinde, kadın o sessizliği bir gizem olarak algılar. Bu gizem onun ilgisini diri tutar. Kadın bir erkeğin sessizliğini çözdüğünde zafer hissi yaşar. Ama o sessizlik asla tam olarak çözülmezse bu arayış bitmez. Erkek az konuşarak ve az paylaşarak kadının ilgisini sürekli diri tutabilir. Çünkü kadın kelimelerden çok enerjiyi hisseder ve o enerji sessizlikte daha yoğun biçimde yankılanır. Sessizlikle çekim yaratmak erkeğin duygusal olgunluğunu da ortaya koyar. Çünkü duygularını kontrol eden, her duruma hemen tepki vermeyen, konuşmak yerine dinlemeyi bilen bir erkek, kadının gözünde güçlü bir figüre dönüşür. Kadın bu tür erkeklerde istikrar, kararlılık ve özgüven hisseder. Bu da çekimi artıran temel unsurlardır. Machiavellian düşünce, gücün gösterilmediğinde daha etkili olduğunu söyler. Bir erkek duygularını ölçülü biçimde yansıttığında kadın o derinliği hissetmek ister. Çünkü kadınlar duygusal erişilmezliği soğukluk olarak değil, bir keşfedilmesi gereken derinlik olarak algılar. Sessizliğin bir diğer gücü duygusal dengeyi korumasıdır. Kadınlar aşırı konuşan, sürekli açıklama yapan veya duygusal olarak patlayan erkeklere karşı başlangıçta yakınlık duysalar bile zamanla o yoğunluk onları yorar. Sessiz erkekse duygusal olarak stabil bir etki bırakır. Onunla iletişimde kadın kendini güvende hisseder. Çünkü o erkeğin enerjisi öngörülebilirdir. Kadın bir anlık öfkeyle her şeyi yıkmayacağını, duygularını ölçülü biçimde ifade edeceğini sezgisel olarak anlar. Bu güven duygusu çekimin en kalıcı biçimlerinden biridir. Machiavellian psikolojide çekim genellikle kontrol ve merak dengesine dayanır. Erkek tamamen ilgisiz olduğunda kadın uzaklaşır. Ama erkek yeterince ilgilenip geri çekildiğinde kadında neden sorusu uyanır.
Bu sorunun cevabı bulunmadığı sürece ilgi devam eder. Sessizlik işte bu noktada devreye girer. Erkek ilgisini davranışla belli edip sözle pekiştirmezse kadın bu boşluğu doldurmaya çalışır. Her suskunluk kadının zihninde acabalarla dolu bir yankıya dönüşür. Bu da kadının duygusal enerjisini sürekli erkeğe yönlendirir. Sessizlikle çekim yaratmanın temelinde fazla görünmeden güçlü kalmak ilkesi yatar. Kadın bir erkeğin peşinden gitmek istemez ama onu anlamaya çalışmak ister. Erkek az konuşup çok gözlemlediğinde kadının kendi duygularını yansıtmasına fırsat verir. Kadın erkeğin sessizliğinde kendi duygularını duyar, kendi düşüncelerini analiz eder. Bu durum farkında olmadan erkeği duygusal bir ayna haline getirir. Kadın o aynada kendini görmek ister ve bu istek çekimi sürekli besler. Sessizlik aynı zamanda bir saygı göstergesidir. Çünkü sessiz erkek kadının duygularını hemen yargılamaz, düzeltmeye çalışmaz, sadece dinler. Kadınlar duygularının duyulduğu ortamlarda güvende hissederler. Bir erkek konuşmak yerine dinlediğinde kadın o sessizlikte anlaşıldığını hisseder. Bu his çoğu zaman kelimelerden çok daha değerlidir. Kadın kendini gerçekten görebilen bir erkeğe bağlanır ve bu bağ yalnızca kelimelerle değil, sessizlikle kurulur. Sonuç olarak sessizlikle çekim yaratmak bir manipülasyon değil, bilinçli bir farkındalık halidir. Sessizlik kadına mesafe değil, merak verir. İlgisizlik değil, derinlik hissi yaratır. Machiavelli'nin söylediği gibi, az göster, çok hissettir. Sessiz erkek kadının zihninde bir sır olarak kalır. O sır ne kadar gizli kalırsa çekim o kadar büyür. Kadın bu gizemi çözmeye çalıştıkça aslında kendini o erkeğe daha fazla bağlar. Sessizlik, kadının kalbine ulaşmanın en ince ama en etkili yoludur. Kadın psikolojisinde sessizlik ve gizem sadece bir iletişim biçimi değil, duygusal bir stratejidir. Kadın erkeğin sessizliğini çözmeye çalıştıkça aslında onunla bağ kurar. Bu bağ farkında olmadan duygusal bir çekim yaratır. Sessizlikteki güç söylenmeyen ama hissedilen anlamlardadır. Bir erkek konuşmadan bile derin bir etki bırakabiliyorsa bu onun enerjisinin gücünü gösterir. Kadınlar kelimelerden çok davranışlara, tavırlara ve sessizlikteki duygulara inanır. Unutmayın, sessizlik ilgisizlik değildir. Kontrolün göstergesidir. Sessiz bir erkek kendi duygularını yönetebilen, duygusal dengesini koruyan erkektir. Kadınlar için bu özellik güvenin ve merakın birleşimidir. Çünkü kadın hem duygusal olarak kendini güvende hissetmek ister hem de keşfetmek ister. Sessizlik bu iki isteği aynı anda karşılar.
Machiavellian düşüncenin de dediği gibi, insanlar ne söylediğinizi değil, onlara ne hissettirdiğinizi hatırlar. Kadınlar için de bu geçerlidir. Sessizlik bir duyguyu bastırmak değil, onu daha güçlü hissettirmektir. Konuşmadan etki yaratmak en yüksek iletişim biçimidir. Eğer bu videoda anlatılanlar size farklı bir bakış açısı kazandırdıysa, yorumlara düşünce akımı yazın. Çünkü bazen bir kelime değil, o kelimenin söylenmeyişi bile büyük anlamlar taşır. Sessizliğin gücünü fark ettiğinizde artık konuşmanıza bile gerek kalmaz.